Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Giyindik, kuşandık. Artık operasyona hazırız arkadaşlar. Yine 4 kafadar ama farklı bir 4 kafadar. Değişmeyen bir tek ben varım. Arabam nerede? Evet, şurada. Bazen diğer tarafta oluyor. Hemen arabaya binelim. Aynı noktaya gidecekseniz eğer aynı arabaya binmeniz güzel olur. Yani herkesin ayrı arabayla gitmesi saçma. Çünkü herkes aynı yere gidecek. Ama bazen görevlerde herkes farklı bir noktaya gidiyor arkadaşlar. Yani herkesin yapacağı görev farklı oluyor. Mesela sen işte havaalanına gidip uçağa bineceksin.
Kids, pass at the lost out near my place by the Alamo Sea.
Diğeri de işte depoya gidip bilmem ne arabasını, kamyonunu kullanacak gibi.
I've left some silenced weapons in my garage for you, so head here first.
O zaman tabii ki de ayrı arabalara binmek lazım. Şu an sanıyorum ki herkes aynı noktaya gidiyor ama artık ayrı arabalara binmiş olduk. Aha, aha, ne oluyor ya, biz aynı takımda değil miyiz arkadaş ya? Niye yapıyorsun bunu? Belki de yanlışlıkla vurdu. Şimdi günahını da almayalım ama.
The plan is to go in when most of them are sleeping.
Evet arkadaşlar.
You take out the guards and take the vans. Then they wake up in the morning and all their buddies are dead and they're short their stash.
GTA 5 videoları hızlı hızlı devam ediyor. Yine bir heist görevi. Altta da yazıyor Go to Trevor's trailer demiş.
It'll be hilarious.
Yani Trevor'ın işte o şeyi var ya. Nedir o? Karavan. Baraka. Ona gideceğiz. Evet, gidebilirsek tabii. Şuradan yolu oradan bayağı uzatacağım çünkü mecburen ters yola girdim. Evet, şimdi yolu doğrulttuk.
Okay, well, you might not believe this, or you might, because I'm just so plain adjusted.
Kendi heist görevlerimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar yakında.
But I went to a therapist one time, and that lady played the same game as you do.
Şimdi başkalarının heist görevlerine destek veriyorum, yardım ediyorum.
The appointment would start. I'd come in, take a seat on the couch, and she'd silence like a rock with glasses and a scribbly little pen.
Ama her defasında farklı bir macera oluyor. Yani aynı görevi bile yapsam farklı bir görev, yani o görevin
But I was too smart then, and I am too smart now.
farklı bir yerinde rol alıyorsunuz, öyle söyleyeyim.
I'm not falling for it. Right, do you got to sit there and ask me about my mom?
Mesela birinde işte uçağı kullanırsınız, diğerinde
With your eyes or your ears?
işte otobüsü kaçırırsınız.
You're the perverts with those thoughts.
Mesela örnek veriyorum.
A man can love his mother without loving his mother.
O yüzden ne oluyor?
One day she'll need me, and when she does, all right.
Yani bir görevde paylaşım yapılıyor. Herkesin yapacağı şey farklı oluyor.
Story, you sick freak.
Siz mesela uçağı kullanacaksanız, size o görev verildiyse diğer kısımlarını göremiyorsunuz görevin.
Ladies and gentlemen, is how you get kicked out of the force.
Yani öyle görevler var. Her görev böyle değil de öyle görevler var.
I got bored of waiting.
Bu şekilde heist görevlerine katılarak bir görevin tüm işte noktalarını, farklı kollarını görmüş oluyorsunuz yani.
Picked up the guns and get in the boat I got moored out back.
Birinde uçağı kullanırsınız, görevin o kısmını yaparsınız. Diğerinde otobüsü kullanırsınız, o kısmını yaparsınız. Böyle böyle değişiklikler olmuş olur.
Bakın bir görevde değil mi? Onlar bile fark ediyor. Yani aynı görevi bile yapsanız farklı mecralarında yer alarak bir değişiklik yapmış oluyorsunuz. O yüzden de sıkılmıyorsunuz. Beni nerelerden götürüyor bu ya? Nerelerden götürüyor ya? Gerçekten adamlar benden önce vardı yalnız ha. Evet. Bir kere de böyle vurdum mu tamam artık devamlı vuruyorum. Geldik arkadaşlar. Trevor'ın mekanı, evi burası. Hemen arabayı şuraya bırakalım. Evet. Bir yan tarafa girdim ben. Neyse inelim aşağı. O ne yapıyor ya? Dans ediyor herhalde. Evet, herkes toplandığına göre anladım. Bayağı enerjiksin. Eğleniyorsun. Güzel. Bakalım garajda ne var? Bol bol silah saklamış gördüğünüz gibi. Üstüne gittiğinizde alıyorsunuz işte. İstediğiniz bir silah alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada toplandık. Buradan farklı bir yere gideceğiz. Maske takmak için G tuşuna basmanızı söylüyor arkadaşlar. Az evvel ekranın sol üstünde yazdı. Şimdi bakın sol altta haritada bir tekne simgesi var. Koyu mavi.
Okay, you're there, finally! Take the boat west past Sandy Shores to the Lost's camp at Stab City.
O tekneye bineceğiz hep birlikte. Artık karayoluyla değil su yoluyla gideceğiz. F tuşuna basıyorum. Ve bu şekilde biniyorum. Herkes bindiğine göre artık gidebiliriz.
How you doing? Huh? When you're close, get out of the boat and creep up on them. Don't let anyone see you. If you're seen, they'll wake up the other guys and the surprise will be ruined. That'll be guys standing around, kicking the shit and guys on patrol. If two guys are looking at each other, you're gonna have to take them down at the same time. Do not move on the vans till you got all the guards. We need them all gone before you move.
Evet, kıyıda sarı bir nokta var arkadaşlar. Onun üzerine geliyoruz ve sonrasında aşağı iniyoruz. Bakın sol altta haritada bir sürü kırmızı halka var. Bunlar ortadan kaldırmamız gereken kişiler. Fakat kimsenin haberi olmayacak. Sessizce yapacaksınız. Yani birini uyardığınızda sizin geldiğinizi görürlerse, haberdar olurlarsa görevi tehlikeye atarsınız. Tabancalarımızda, yani kullandığımız silahlarda susturucu var. Dikkat ettiyseniz işimizi sessizce bitiriyoruz. Kendinizi açık etmeyeceksiniz. Dikkat etmeniz gereken husus bu.
Clean them up! Let's do this!
Evet, sanıyorum başka kimse kalmadı. Bu arada burası hikaye görevinden hatırlayacaksınız. Lost diye bir çete vardı. Motosiklet çetesi. Hemen şuna binelim. Trevor'la birlikte buraya gelmiştik. Burada çok büyük bir çatışma olmuştu. Muazzam bir çatışma arkadaşlar. Evet, peşimize takılanlar var tabii ki de. Ne yapacağız? Bomba atmayı tercih ediyorum ama adamlar gelmiyorlar. Enteresan. Neyse, başkaları gelirse onlara atarız. İşte bu kadar. Sert kayaya çarptınız.
They coming after you? Damn it! Get to the warehouse and hope you don't lose them on the way. And be careful of the vans!
Hadi bakalım.
The dogs back there are fragile.
I told Ron you're coming, so you better get there, or I'll have to find you in whatever jail or hospital they put you in, and well, let's just say my bedside manner leaves much to be desired.
Kim var kim yok. Herkesi aklıyoruz arkadaşlar. Adamlardan 2 minibüs mal çaldık çünkü. Gördüğünüz gibi. Daha evvelki bölümlerde yaptığım görevde vardı. Böyle ufak kutularda figürler vardı. Hani gidip figür topluyorduk. Yine onlardan var içinde. Artık bu neyse bu kadar değerli altın gibi. Sürekli bunlardan alıyoruz. Bunlardan buluyoruz. Bunlardan işte araklıyoruz başkasından. Neyse. Yani görev gereği sonuçta bir şey olacak değil mi? Ama kutu figür, ama külçe altın. Motosikletli çok fazla var ya. Yani bombayı onlarda tutturmak biraz zor oluyor açıkçası. Bir de çok kıvrak gidiyorlar. Hacim olarak da ufak. Kütle olarak. Araba güzel patlıyor da bir de arabanın üstüne yapışma olanağı çok fazla. O yüzden silaha geçiş yaptım. Ama gerçekten ekip halinde görev yaptığınızda çok keyifli oluyor. İşte biri arabayı kullanıyor, biri işte ateş ediyor filan hani. Yani bunları tek bir kişi de yapabilir ama bu kadar çok fazla odaklanamazsınız. Sarı nokta var, sarı noktaya doğru ilerliyoruz. Arkadaş kullanıyor minibüsü ama diğer minibüsün de buraya gelmesi lazım. Van yani. Evet, aşağı indik. Şimdi buraya gelirler mi diye bekliyoruz. Yok, kimse yok. Bu arkadaş hep dans ediyor ya. Seviyor demek ki.
Bu da Ron.
Hey, the Lost, right?
Trevor'ın adamı diyelim.
I mean, those guys don't think we had anything to do with this. I mean, we're neighbors, right? See, I mean, I don't shit on my doorstep unless Trevor tells me to, but that was only once. But what I'm trying to say is that I only rarely shit on doorsteps. And when I do, I don't want the doorstep owners finding out. Ha ha ha! Marvelous. Okay, it's too late to save my marriage, but, you know, I got it.
Evet arkadaşlar, görevi tamamlamış olduk. Bu sefer bronz aldık. Biliyorum, ben de farkındayım. Çünkü biraz geri planda kaldım. Çok ön planda olamadım açıkçası. Neden? Çünkü görevi riske atmamak için. Hemen yeni bir görevle devam ediyorum arkadaşlar. Görev adı ekranın sağ tarafında yazıyor. Details demiş. Yine aynı kişilerle gidiyoruz göreve arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Bu arkadaşlarla birlikte farklı bir görev yapacağız. Evet, kapıyı çalıyorum. O mükemmel kafa hareketiyle beni içeri buyur ediyor, davet ediyor. Bu nedir ya?
Trevor is very pleased with how you're getting.
Adam röpte şamburla gelmiş ya.
So pleased that he couldn't get it himself.
Kıyafet bile giymiyor. İyi mi?
But he told me that if you keep this up, maybe he won't.
Bak en sağda. Göğsünde de dövme var ne varsa.
Well, he's very happy, and trust me, a happy Trevor is a good Trevor, and we all want a good Trevor. I mean, he suffered a lot. He's not the horrific, bloodthirsty maniac that we all imagine he is. Well, he is, but he's got a gentler side. He loves his mother. Anyway, after this, we'll all be rich, and you can get to know him better. A kind man who likes animals and children, and smoking crystal while the sun sets. Okay, so you're going to the lumberyard in Paleto Forest to pick up some grass. Now, it's a whole lot of grass, and it's well protected, so you got to go in cautious. Now, two of you with guns in the hills, and two of you on the ground. You're going to get a whole lot of shipment, and you're going to get out of there. Now, ground team will be driving the shipment out. Gun team will be protecting it. You're going to bring the grass to me, and I'm going to package it with the rest of the stuff for sale. Then all we got to get is the chemicals that Chef needs to get his lab up and running. And then we're good for the sale. Trevor will be in touch if there's a problem.
Evet arkadaşlar, tahta burada işte, her şey ortada. Şimdi dört kafadar farklı bir yere gideceğiz. Ha, burayı tanıdım bak. Kereste fabrikası. Hatta orayla alakalı bir tane video yapmıştım ben ya. Kereste fabrikası inceleme videosu yapmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa bağlantısını vereceğim, izleyebilirler. Kapıdan çıkarken de herkes böyle birbirine şey diyor, yani demiyor da böyle işaretleşiyorlar. Tamam hey tamam evet tamam adamım falan gibi böyle bir bakışmalar oluyor yani. Neyse, ben şort giymişim ya, ne zaman şort giydim görmedim ki hiç. Oradan işte öyle karambole aldık bir şey. Efsanevi arabam Feltzer'e bindim ve sol altta haritada bir rota çıktı bana. O rotayı takip ederek gösterilen noktaya gideceğim.
Okay, so, go up to Paleto Forest, and I'll come back with some details.
What? You don't have the details now, Ron? How's that make us look?
Bu arada Ron'u hiç şapkasız görmemiştim ben.
Not very professional, pal. We're trying to raise money for this venture.
Çok değişik geldi bana ya. Hani tahtanın önünde işte plan anlatıyordu ya.
We don't have much in the way of assets.
Çok farklı geldi, değişik geldi.
It's all about the people, Ron. The investors' capital for human capital.
Daha evvelden şapkasız görmedim, muhtemelen onun için. Çünkü hikaye görevlerinde hep şapkalıydı adam.
And yours ain't worth very much. Thank fuck this Series 8 funding is mostly going to be stolen.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra kereste fabrikasına gelmeyi başardım. Kırsal arazilerde biraz arabayı hırpalasak da sağ salim geldik. Bu ne yapıyor? Bekliyor. İnelim aşağı. Çıkartalım silahımızı. Biz de bekleyelim. Evet, acaba ilerlesek mi ya? He? Onda şey var. Dürbünlü silah var. Bakayım. Yani. Evet, ilerleyelim.
How you doing down there? It sounds loud.
Şimdi arkadaşlar burada iki tane araç var.
Remember, two of you are getting in the vans, and two are getting in that pickup with the gun.
Bu iki aracı buradan alacağız. Fakat sol alt haritada gördüğünüz gibi kırmızı halkalar var.
Of course it's loud, Ron!
Bunlar da buradaki arkadaşları temsil ediyor.
Progress is loud.
Yani
Look, I'm sorry about Ron. He gets nervous.
bize karşıt kişileri. Önce onları temizliyoruz.
Asks too many questions. Just do your thing.
Sonra adamların arabalarını ellerinden almış olacağız yani.
Long as your thing is 2 on the vans, 2 on the moving gun placement.
Evet, bir tanesini aldılar. Kamyon var. Kapalı kasa kamyon var iki tane. Bir de bakın koyu renkli bir araba simgesi var. Şu siyah olan pick-up. Sol altta haritada bakın göreceksiniz. İki kişi buna binecek arkadaşlar. Yani biri kullanacak, biri silaha geçecek. Ben silaha geçtim.
Kasaya giderseniz pick-up'ın arkasına, orada F tuşuna basarsanız bu silahı kullanmaya başlarsınız. Ama arabanın pick-up'ın kapısına gider F tuşuna basarsanız o zaman da pick-up'ı kullanırsınız. Şimdi buna niye bindik? Niye lazım bu? Yolda giderken bu arkadaşlar peşimizi bırakmayacak. Hatta bırakmayacak derken önümüzü filan kesmiş olacaklar. O yüzden bunlarla diğer iki kamyonu koruyacağız. Bakın altta da diyor escort diyor. Eskortluk yapacağız yani. Bizim önden gitmemiz lazım aslında. Ama onlar önden gitti. Şimdi bakın arkadaşlar, bu görevi yapıyorsanız önden pick-up gidecek. Arkadan kamyonlar gelecek. İşin aslı bu. Neden? Çünkü kamyonları sağ salim ulaştırmanız gerekiyor. Patlamaması lazım. Kamyonların ayrıca güzel kullanılması gerekiyor. Sağa sola çarpmayacaklar. Hani çünkü patlarsa görev başarısız olur. Araç ne kadar az hasar gördü o kadar iyi. Şimdi önden biz gideceğiz ki bu iki kamyona yolu açalım. Ama arkadaşlar o kadar aceleci ki hiç yani sabır sıfır. Bastılar gittiler. İyi o zaman biz buradan direkt böyle eve gidelim. Değil mi yani? Biz niye geldik? Bak bu arkadaş yolu bıraktı. Dere tepe buralardan gidiyor. Yolu kısaltıyor onlara yetişmek için. Ulan bayağı da iyi kullandı ha. Ben şimdiye var ya takla atmıştım diye düşünüyorum yani. Bak bak. Vallahi iyi kurtardı ha. İşte arkadaşlar bundan bahsediyorum. Bakın yolu kesmişler mesela. Yolun önü ne oldu? Heh, elmas kapo died. Adam öldü ya. Ya niye acele ediyorsunuz ki arkadaş? Bak bu pick-up niye var? Bu silah niye var? Sizi korumak için var. Ne diyor? Protect diyor. Evet arkadaşlar, page up tuşuna basıyoruz. Restart demiş oluyoruz. Ve göreve tekrar başlıyoruz. Tekrar deyince tabii ki de kaldığımız yerden, yani kereste fabrikasından. En baştan başlamıyorsunuz. Evet, şimdi o iki arabayı alacağız yine, yani kamyonu, kapalı kasa kamyonu. Ben yine şuna bineyim. İki arkadaş oraya gitti çünkü. Bu da arabayı kullanıyor. Tamam. Sen zaten iyi kullanıyorsun ya. Sen kullan. Silahı da ben alayım. Bak biz bununla iyi anlaşıyoruz ha. Evet aynen, bu sefer önden git. Çünkü bunlar yarış arabası gibi yardırıp gidiyorlar ya.
Back and protect the score.
Thank you. Now come on.
I'm hearing they set up roadblocks.
İnşallah bizi takip ederler ya. Ha geliyorlar, iyi bari. Farklı bir yoldan gitmesinler bir de.
Getting their idiotic people to block the road. Power through them and get To Ron. So, I'm gonna need you back here with this stuff in not very long.
Bak şimdi ya, adam oradan gitti, iyi mi?
Move.
Hayır şunu anlamıyorum ya, benim görevim de değil, kendi görevin, niye riske atıyorsun ki ya? O kim oradan giden ya? Ki öğrensem ne olacak ki, sanki şey tanıdık. O kim o ya, söyle bakayım kim o? Sanki alt komşunun oğlu. Zaten bak sol altta bir rota çıkıyor. Macera arıyor onlar. Yanlış. Pick-up'ı takip edecekler. Bak burada kesmişler yolu, görüyor musunuz? E şimdi biz olmayınca bu adamlar ne yapıyor? Ateş ediyorlar onlara. Onlar hangisiyle mücadele edecek? Burada böyle mükemmel bir silah varken senin elindeki tabanca yani sönük kalır. Bir tanesi geliyor da öteki yok, kayboldu. O yine kendi bildiği yoldan gidiyor. Bak bak. O herhalde güveniyor kendine. Bildiği bir yol var. İşte kimsenin böyle önünü kesmediği. Daha evvelden belki yaptı bu görevi. Bildiği bir yol var. O tutturmuş oradan gidiyor. Bak görüyor musun? Şeyde bizim yola paralel hemen biraz yukarıda sağda.
I hope those roadblocks didn't slow you down. Ronald awaits. They coming after you? Come back to the warehouse and try and keep them off your tail.
Evet arkadaşlar, genelde arabalar yeşil oluyor ama tabii farklı renklerde de olabilir. Diğerleri farklıydı mesela ama böyle hareket halinde olanlar bakın yeşil hemen yaklaşıyor. Ateş edin, patlatın.
Come on! Get back here with the gun placement or my kush already. The guys, they're coming after you, and they're well armed.
Diğer arkadaş kestirmeden gitti yani işte yolu değiştirdi, farklı bir yerden gitti.
We knew this. You know how we knew? There's pictures of them with heavy weapons on Snapmatic.
Bak bayağı önümüzde şu an.
There's pictures of them with weed and cash, too.
İnşallah bir daha ölmez ya.
That's why we're robbing the place.
Yoksa bir daha baştan başlayacağız yani.
Hey, look, I love a selfie as much as the next guy, but some people, they overshare.
Yapacak bir şey yok.
There's a lesson to be learned about social media responsibility, okay? Check your friends list. Monitor your privacy settings. Don't geotag.
Ama sen çok hızlı gidiyorsun ki ya.
You never know who's watching.
Yani nasıl olacak?
Well, you do. I'm always watching. And when I see something interesting, I come get it.
Ne var dıt dıt ya? Motus önden gidiyorsun gidiyorsun sonra dıt dıt. Bak araban yamuk yumuk olmuş. Niye acaba? Oo, düştüm ya. Hadi sen de ez. Çok güzel. Araban yamuk yumuk. Tekerin çapraz ya. 8 olmuş hepsi. Hala şeyden gidiyorsun. Önden gidiyorsun ya.
How's it looking? You lost them, right? Bring it in.
İyi bu sefer düşmedim ya. O kadar bak yan döndü filan. Evet arkadaşlar, sarı noktaya geldiğimiz gibi iş bitiyor.
Oh, man, I could smell that grass like 10 minutes ago. That's some good dope. I used to smoke when I was in college. Man, that was some far out times. Now I, hit the ice, I take apart a radio, and I masturbate till dawn. Trevor calls it maturity. Anyway, I'll get this unloaded. But unless any of you want to get down with Tina, no?
Evet arkadaşlar, görev bu kadardı. Bakalım ne aldık? Gold aldık. Motus da Platinum almış. Herhalde kamyonu yamuk yumuk getirdiği için olsa gerek. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni bir bölümde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.